Evet, anın enerjisiyle şu an, şimdiki zaman küsler barışacak mı? Küstünüz, aranızda dargınlık var. Barışacak mısınız? Yoksa bu bir ayrılığa mı gidecek? Hadi bakalım. Küsler barışacak mı arkadaşlar? Anın enerjisiyle bir bakalım. Evet, gerçekten çok büyük bir yıkıntı yaşamışsınız. Ani ve beklemedik bir şekilde bir yıkıntı yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir ihanet söz konusu olmuş olabilir. Bununla alakalı aranızda sıkıntı olabilir. Evet, maalesef bugün enerjiler cidden kötü sanırım. Şu an için küs olanlarda herhangi bir barışma yok. Sakin kalın lütfen. Enerjinizi bir an önce kesin karşı taraftan. Şu an için demek ki bugün enerjiniz kötü. Öfkeli olabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.